Of, bugün ne çeksem Allah'ım yarabbim ya. Çok değişik ya. Allah'ım ya. Bugün ne çekeceğini bilmiyor Arda Tontiş. Aa, kayıt başlamış. Allah'ım yarabbim ya, bu kayıtları kim başlatıyor? Aba, aba. Merhaba arkadaşlar, Roblox'un kralı hepiniz hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Sizlerle beraber Roblox Among... Ben nerede duruyorum lan? Ha, Roblox Among Us oynuyoruz. Hadi başlayalım. Dın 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 dın. Abi benim ilk önce oturmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. O- oturunca size çok büyük bir haberim var. Ay, ay oturdum. Among Us'u zaten bilenler bilir arkadaşlar. Among Us bildiğiniz gibi gizem oyunu biliyorsunuz. Innocent ve Imposter var. Ve bunları ceset falan gördüğünüzde hemen oyluyorsunuz. Birbirinden şüphelendiğinizde hemen acil duruma basıyorsunuz. O zaman hadi başlayalım. Hadi, hadi koçum. Hadi koçum. Hadi gidiyoruz. Bu oyunun çok güzel özelliği var. Among Us'u gerçekten çok beğendim. Size tavsiye ederim. Zaten aşağıya falan açıklama linklerini koyarım. Hadi başlayalım. Yürü. Gizemleri, görevleri çözersek onları şey yapıyoruz falan filan işte, neyse. Arkadaş bilenler bilir Among Us'ta eğer ses geliyor ama sizi şu an duymuyorsunuz çünkü telif gelir diye kapattım. Değişik değişik sesler geliyor. Arkadaşlar şey göremiyoruz. Ben ekranı göremiyorum o yüzden. Ben bilgisayarımın facecam'ini kullandığım için normal. Benim böyle Aa, ne ara Victory olduk lan? Arkadaşlar Victory. Hanım bu çocuk olmamış yine. Hanım bu çocuk olmuyor işte. Anla ya. Ne diyorum ya. Neyse diğer roundumuz başlasın. O zaman tekrar birlikteyiz. Evet turumuz başladı ve imposterız. Imposterız arkadaşlar. <coughs> Kimse söylemiyor ha. Olur mu hiç ya? Bakayım. Hı hı. Çok gizli şeyler de öldüreceğim size. Ya bir çok gizli bir yere gidiyor. Nasıl öldüreceğimi de bilmiyorum ki. Aa, bir dakika. Aa, kill alabilirsin diyor lan. <laughs> Hmm, sabotaj yapalım mı?
<clears throat> Olacak. Yorum. Arkadaşlar hemen sabotaj yapalım mı? Bak bulacak, alarm verecek. Biliyorum. Emergency meeting. Alarm verdi. <laughs> Çok şapşiksiniz ama aa, bana verdiler lan. Aa, bana veriyor. Lan, aha. Lan bana verdi kendi arkadaşım. Sen bittin oğlum. Lan bana verdi kendi arkadaşım. Lan. Hayır. Bu bu kadar kısa süremez. Vay pislik, bana verdi. Aa, ikimiz e, berabere bitiyor arkadaşlar. <laughs> O biraz yırttık. Oh. Vay be, kendi takım arkadaşım bana verdi ya. Ah! Hayır. Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar ya. Puh. Ama biz tabii görevler yapabiliyoruz. Elektrikle falan kesebiliyoruz falan filan işte, neyse. Böyle daha hızlı koşuyorsunuz. Şuradan ben hemen bir sabotaj yapayım da. Sabotaj. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Allah'ım görmüyorum ki. Önümü arkamı görmüyorum. Ya şu sabotajı text diyelim arkadaşlar. Sabotaj yapalım şuraya da. Yapamıyorum. Look doors. Aha. Şimdi burada insan falan var mı diye bakıyorum ama yok galiba ya. Belki bunu yapmış mı? Yapmış lan. Şuradakini kilitleyeceğim. Sadece diğer insanları bulmam lazım. Evet. Elektriği açtı. Bir de yine sabotaj yapacağım. Elektriği keseceğim arkadaşlar. Şurada bir yerde ha, elektrik kesti. Aha lan geri zekalı. Gitti gitti, kaza kaybettik arkadaşlar. Puh. Ya bak bak ona bak, gördün mü? Ver. Ne oluyor lan? Aa lan! Lan masum gitti. Neyse ya. Biz yine elektrik elektrikler gelince şey yapacağım. Elektriklerin gelmesini bekliyorum.
Şimdi buraya kimse gelemeyecek, o yüzden. Bakıyorum buraya gelen insan falan var mı diye. Bunu yapılmıştı zaten. Şunu kapatayım, burada gelmiş. Bakıyorum. Bu burada. Sarı burada. Bir şeye basacak. Bir şeye basacak. Ve kazanıyoruz. Imposter win. We are the champions. Arkadaşlar cansız olduğuma kesinlikle bakmayın ya. sekizden beri dersteyim ben. Var kanal videosu kalmış diyorum, ben de bari video yükleyeyim dedim ya. Valla. Aa, Among Us seviyorum yani. Neyse, diğer aksiyonumuz başlasın. Tekrar birlikteyiz. Ve başladık. Oo, ikinci kez. Oo, aynı adam. Ve arkadaşlar aynı kişiyiz. Hazır mısınız? Çok iyi değil mi lan? <clears throat> Bu arada süreli falan öldürebiliyorsunuz. Şimdi ben bunları bir sabotaj yapayım, bunları bir görsün bak. Arkadaşlar elektriği keseceğim. Elektriği keselim de bak. Abi herkes şeye basıyor, ona çok sinirim geliyor. Evet. Artık. Aa! Alarm versem mi? Veriyorum. Ben verdim bilerek. Anlasın, anlaşılsın diye. Ben verdim. Ben ben. Ben verdim. Arda Toy'da şey buldu dedi. <laughs> Ho! Oha! <laughs> Lan gitti lan, yazık. Ama sen o da bana yapmıştı. Arkadaşlar şu an oyunda arkadaşım var. Bakayım. Bir dakika. Discord'da da arkadaşlar. Arkadaşlar arayalım mı? Arayalım o zaman hadi. Arayayım. Arıyorumdur. Onun oyunda olduğunu gördüm. Bakıyorum. Lan Melih! Arkadaşlar şu an Melih ses vermiyor. Kusurumuza bakmayın. Neyse biz devam edelim. Ha geldi. Lan aynı oyundayız lan. Aynı oyundayız. Videoda yakalandın anasını satayım.
Melih aferin. Hayır, dondurmanım devam ediyor kanka. Kanka sen innocentsin değil mi? Innocent misin? Lan. Melih gelsene bir kaçak. Ağlasın ağlasın. Arkadaşlar sizi videolarda olan kapattı mı? Evet kapatmış. Dur durun. <laughs> Kapatmış. Dur arayayım abi bir daha. Bir daha arayayım. Aradım bir daha. Melih. Melih arıyorum açmıyor, görüyor musun? Açmıyor açmıyor açmıyor. açmıyor. Pislik. Bakayım oyunda mı hala? Bakayım. Evet oyunda oyunda. <laughs> Benim arkadaşım oldu kendisi. Aradım. Takmadınız değil mi arkadaşlar? Takmayın kesinlikle. <laughs> Oğlum bu ne lan? Her yerden bir ses çıkıyor ya. Ya görev yap, sabotaj yapacağım. Aha sabotaj şeyleri açıldı ama ben elektriği keseceğim. Elektriği kesmeye gidiyorum arkadaşlar. Şuradan kesebilirim ben aslında. Kapandı. Arkadaşlar adamları arıyorum da yok kimse ya. Açalım bakalım. Aa burada biri var. Gel. Alarm yapacağım ileri. Ama alarm yapayım. Dur alarm yapabiliyor muyum? Evet. Aha de. Hayır. Olamaz. Bunu kim öldürdü? Ha, evet oyundan çıkmış. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın. Çoskop bence. Aynen çoskop. Çoskop. Yani iki iki oldu. Şimdi bana vermiyor adamı. İyi. <laughs> Ha bana kim verdi? Bunu kim verdi? <laughs> <sighs> Oyunculuk böyle bir şey. <laughs> Aa, vermedi. Just come innocent. <laughs> Ah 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 ah. Hala bir imposter. Bu arada Among Us'u da çekmemi istiyorsanız aşağıdan video bir güzel bir like patlaması gelir. Pembeleri dur, dur, dikkat çekmemem lazım. Pembeleri. Ben de şuna basayım bari. Bakayım kırılabiliyor muyum? Ben de şunu basayım. Ha, bakayım vurabiliyor muyum? Yok dur dur saniye varmış. Bakayım şimdi geleyim lan bir. Bakayım. Bakayım. Şimdi kimsenin bunu görmemesi lazım. Bir kere. O yüzden biraz sıkıntı da. Kapan lan, kapan lan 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 kapat. Adamsın. Şurayı kapatamıyor muyum? Hepsini kilitledim arkadaşlar. Yandılar oğlum. Keşke bir yere götürme olsa da yok işte. O kardeş ne yapıyorsun ya? Nasılsın? Umarım iyisindir ha. Oğlum adam adamın T V T V. Bak! <laughs> Ne oldu lan? Bir şey mi oldu? Aha Allah. Ananı satayım, ben görüldüm, ben görüldüm, ben görüldüm. Bana verecekler, bana verecekler. Bana verecek oylar biliyorum. Bak bana verecek. Arda. Adamsın adam adam. <laughs> Victory mi? Victory Imposter win. Ya arkadaşlar bazen, tamam mı? Bazen her şey prolog. Hmm, prolog. Prolog'dan kastediliyor. İşte Among Us da böyle bir şey işte. Oyunun ismi çok garip ama olsun. <laughs> Şimdi son turumuza gidiyoruz. <laughs> Imposter'lı. Bakalım bu sefer ben normal olmak istiyorum. Yani suçlu olmak istemiyorum. Ama tabii o zaman gösterecek. Hadi bakalım. Diğer turda son turumuza görüşürüz. Arkadaşlar bu bir gerçek mi? Üçüncü kez imposter. Arkadaşlar videoda olağanüstü geleneksel bir olay yaşanıyor. Hareket gidin lan. Şimdi onun gittiği yer neresi? Sabotaj yapayım. Yok, look doors.
Diyeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Allah. Arkadaşlar oraya git diyeceğim bilerek. Ben de kapatayım dedim biliyor musun ya? <gasps> Emergency! Hayır, bana verecek bu. Sarılı bana verecek. Allah'ım çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Verdim Nico Master. Bana verecek. Aha. Aha. Herkes bana verdi. Puy. Herkes verdi bana. Nico Master. Ama ben gittim. Çok büyük bir hata yaptım gerçekten ya. Neyse. Olur böyle hayatta şey. Neyse biz de görevlerimizi yapalım. Ama tabii ki de sabotaj yapamıyoruz. Sabotaj. Sabotaj zaman. Elektrikler, elektrik, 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 elektrik. Elektrik, elektrik. Elektrik, elektrik. Her yeri tirik. Öyle bir şarkı vardı ya. Ben bunları takip edeceğim ama. Biliyorum ya. Şimdi Emergency. Bence bu sefer o adama verecekler ya. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu son turumuz olmasın. Bir, bir dakika sonra gidiyoruz. Evet, evet gitti gitti. Gitti gitti. Kaybettik. Ah ah Hatice'yi öldürerek yanlış bir adım attım ya hayata. <laughs> Lan Allah kahretsin. Ya hiç memnun değilim hayatımdan biliyor musunuz? Defeat. Survivor wins. Son turumuza gideceğiz. Bakalım yeniden impostor olabilecek. Abi ben normal olmak istiyorum. Normalde bir impostor olmak istiyorum ama impostor da sırt. Yani bakalım. Bu ne lan? Ben, bende niye bunny bunny şeyler var? Bunny bunny. Bunny bunny mi? Kafamda domates açsın. Oha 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 oha. Kaç kredi? Aa bu şeymiş normal. Tamam alalım. Alalım. Aa, kafama bakın kafama. <laughs> Alacağım ya. Aa, use the code to unlock diyor. doksan yedi kredim var mı biliyor musun? Ve innocent'im arkadaşlar. Suçlulardan korunmaya çalışacağız. Hazır mıyız? Hazırsak başlıyoruz çünkü. <laughs> Come on. Come on. Come on baby, come on. Bak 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 kırmızıya bak bak arkadaşlar bak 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 bak. Hmm. Ama orada görev yok. Orada görev yok. Suçlu. Orada görev yok arkadaşlar.
Bakın bun, bunda bir işkembe var ama hangi işkembe acaba? <gasps> Kesti. Bak beni öldürecek, beni öldürecek. Biliyordum. Neyse burada biz de, biz de bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.